Dries Mertens futbol hayalini küçük yaşta kurdu. Anderlecht Akademisi'ne girdi ama iki bin üçte reddedildi. Sebep? Çok kısa ve zayıf. Kimse ona inanmadı. Hollanda'da A G O ve Apeldoorn'a gitti. yetmiş üç maçta yirmi sekiz gol. Herkes şaşırdı. Çok kısa denilen çocuk artık bir yıldız adayıydı. iki bin on birde P S V Eindhoven onu aldı. altmış iki maçta otuz yedi gol. Artık Avrupa'nın en iyileri arasındaydı. iki bin on üçte Napoli kapıyı çaldı. İtalya onu bekliyordu. Napoli'de dokuz yıl, üç yüz doksan yedi maç, yüz kırk sekiz gol. Maradona'yı geçti ve kulübün en golcü oyuncusu oldu. Napoli halkı ona Ciro dedi. O artık bir efsaneydi. iki bin yirmi iki yazı otuz beş yaşında. Napoli'den ayrıldı, Galatasaray'ı seçti. Türkiye'de yeni bir macera başlıyordu. İstanbul onu kucakladı. Galatasaray'la üç şampiyonluk. Napoli'de efsane, Galatasaray'da kahraman. Kimsenin inanmadığı yerde zirveye ulaştı. Dries Mertens asla vazgeçmedi.